Formula 1 2020 myteam kariyerinin 10. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte Macaristan'dayız. Macaristan yarışının, Macaristan Grand Prix'sinin sıralama turlarındayız. Yağmurlu bir gün. Geçtiğimiz bölüm İngiltere'de biliyorsunuz bizim için felaket bir yarıştı. Belki sezonda çok fazla kötü yarışlar yaşadık ama belki de sezonun en kötü yarışıydı bizim adımıza.
It's pretty quiet out on the track. We should consider getting out there.
Q1'deyiz. Q1'de ilk turumuza çıkacağız. Yağmurlu bir gün. Yine aynı İngiltere'de olduğu gibi umudumuzun olmadığı bir pist. Özellikle araçtaki yere basma kuvvetinin yerlerde oluşu. Bunun üstüne yağmur da eklendi. Güç ünitemizde sıkıntılar var. Hepsiyle birlikte şu anda Q1'deyiz. Bizim için şu anda sıralama turlarındaki en büyük başarı Williams'ların önünde olmak olur. O da belki olmayabilir. Oldukça kötü bir ilk tur attık. İlk turumuzun ardından son sıradayız beklendiği gibi. Hemen pist boşken bir tur daha atmak istedim. Derecemizi ne kadar geliştirebileceğiz? Bakalım, hatta geliştirebilecek miyiz? Daha büyük soru o. Ve yaklaşık bir saniye daha derecemizi geliştirdik. Bakalım bu bize ne katacak? En azından Q2 umudumuz zaten yok. Ancak bakalım birkaç kişiyi en azından geçmiş miyiz? Bakıyorum, evet, Nicolas Latifi'ye geçmişiz. Mickey'nin arkasındayız. Şu anda sezonun bu zamanlarında rakibimiz sadece Williams gibi gözüküyor.
Here we go. I know what you can do. Don't let...
Yağmurlu bir sıralama turlarından sonra güzel bir havada yarışıyoruz. Bakalım 20. sırada start alacağız. Güzel kalkmamız önemli. Bakalım zamanında kalktık. Harika kalktık. Arkamızda Norris direkt bize sağdan atak deniyor. Hatta geçti. Sıra kaybettik. Sıra kaybettik başlarken. Şuradan bir torpidoluk yapacağım. Mickey'i de zorlayabilir miyiz? Çok torpidoluk olmadı ama en azından birkaç kişiyi geçmiş olduk. Mick'le hafiften arkadan bir temas yaşadık. Arka tarafta bir temas yaşadık. Bakalım şurada birilerini zorlayabilir miyiz? Ona da imkan vermiyorum. Değişik bir şey deneyeceğim. Deneyemedim. Onu ilerleyen önümüzdeki bir iki tur içinde onu denemem lazım. Bakalım Gasly'yi şuradan bir zorluyoruz. Oo, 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 çok tehlikeli bir atak. Neler yapıyorum ben, neler. Gasly'yi orada öyle geçtik.
That's a decent start.
Good job.
Güzel başladık. Bir tatlı başladık. Önemli olan arkamızdakileri temas ettik. Russell'la temas ettik. Olaydan sonra bakıyorum herhangi bir hasarımız var mı? Hayır, yok. Gayet temiziz. Amacımız Russell'a yetişmek. Aslında sezon arasına puanla girebilsek çok daha iyi olabilirdi bizim için.
We've reached a worrying level of wear on the internal combustion engine.
Gasly arkadan bizi zorlayan isim.
Let's try and keep the revs down, early upshifts, later downshifts.
Bizim de aslında Russell'ı zorlamamız lazım. Bir kayma yaşadık ancak toparladık. Bize hafif vakit kaybettirdi. Gasly arkadan bizi bir korkuttu. Gasly bizi bir korkuttu. Dengemizi bozdu. Sıkıntı var mı? Hayır, yok. Russell'la olan farkı koruyor gibiyiz. Önemli olan Gasly ile fark açmak, ancak o bizim için epey bir zor olacak gibi gözüküyor. Çünkü arkamızdaki araç bizden kat kat daha üstün bir araç. Ve Gasly bunu sonuna kadar hissettiriyor. Daha DRS'in yeni açıldığı turda Gasly bize atak yapıyor.
DRS will be enabled this lap. You can use it when within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Sarı bayraklar var ileride. Gasly'ye geçildikten sonra o sarı bayraklar belki bizim için bir hayra vesile olur.
Caution, caution, yellow flags ahead.
Bakıyoruz. Kimi Raikkonen.
No overtaking through the caution zone. Be careful until you see the greens.
Kimi Raikkonen yarış dışı kalıyor. Ancak herhangi bir
Okay, clear.
güvenlik aracı gözükmüyor. Norris burada bir atak deniyor. Norris'in önünü kapattık. Norris hala da pes etmedi. Norris'le yan yanayız. Norris! Aman Norris! Aman Norris! Aman Norris! Tabii o da bizim arkamızda kalıp daha fazla vakit kaybetmek istemiyor. Ancak hepimize vakit kaybettiriyorsun.
We're approaching the pit window.
Al.
You'll be on the mediums.
Umarım bir yerlerin göğe ermiştir sevgili Norris. Mick de atağa kalktı. Dışarıdan Mick de atağa kalktı. Ancak Mick'e geçiş yok. Mick'e hayatta geçiş yok hem de. Mick orada kalacak. Arkada Latifi Mick'i zorluyor. Ancak geçebilmiş değil. Beklediğimiz yükselişi yapamadık. Ardına peş peşe sıra kaybettik.
We're accumulating some wear on the MGUK.
Ya bunlar tabii ki beklenen şeylerdi.
To manage this, we'll need to lower our ERS deployment mode.
Neden öyle diyorum? Çünkü kötü bir dönemdeyiz. Şu an takımlar sıralamasında, güç performans sıralamasında arkamızdaki tek ekip Williams. Evet, Jeff sürekli bize kulağımıza yok şurada şöyle güç kaybediyoruz. Yok şurada şöyle sıkıntılar var. Böyle şeyler var. Biliyorum kardeşim, biliyorum. Bunları bilerek zaten yarışa başladım.
Bizim için kötü geçmesini planladığım bir yarış için yeni parçalar, güç ünitesine yeni parçaları takıp onları aşındırmak istemedim.
Engine wear is looking significant now. Performance will be affected.
Var olanlarla bu yarışı geçmek istedim.
We're going to box this lap. Push hard on the in-lap.
Mick, sevgili takım arkadaşımız da bize atak yaptı ve geçti. Karşı atak yapabilir miyiz? Yapamayız. Şu durumda karşı atağı nereye yapıyorsun? Latifi, Latifi, ooo Latifi, Latifi ile temasta bulunduk. Kendisi orada hiç olmayacak yerde atak yaptı bize. Umarım kanadında hasar vardır şerefsiz Latifi.
All right, we're seeing a loss of power from the turbocharger now. Loss of power on the turbo.
Evet, bir yerde daha güç kaybetmişiz. Yani yarış boyunca bunları söyleyecek bize Jeff. Aslında susturabilirim ancak ben bu bölümde Jeff'in konuşmasını istiyorum. Konuş Jeff. Bu bölüm senin bölümün. Bu bölümü sana adadım. Bu bölüm sadece sen konuşacaksın. Biz dinleyeceğiz. Bülbül gibi şakı Jeff. De. Vites kutusu de parçalamak üzere de. Turbo de yanıyor de yanıyor de yanıyor. Turbo patlayacak de. Bana bunlarla gel Jeff. Bu bölüm senden bunları duymak istiyorum. Tekerlekler bitti de. Allah'ım. Bu nasıl bir pite giriş? <laughs> Götü başı da attık iyice ya.
Go, go now. Look after these tyres now.
Evet, standart bir pit.
We want to...
Mick de pite girmiş. Bakalım Mick'i arkamıza bırakabilecek miyiz? Mick'i ardımıza bırakmak ne kelime. Latifi'nin bile arkasındayız şu anda. Ama Latifi'yi burada zorlayabiliriz ve zorladık da en azından Latifi'yi allem edip kallem edip arkamıza tuttuk. Yani bu pitin ardından ne uzaldık ne kısaldık. Latifi'ye de geçileceğimi zannetmiyorum. Ancak geçilirsem de
Okay, we have an issue with the control electronics box. That's going to do additional damage to all other power unit components.
bir yerde daha sıkıntı, bir yerde yani araba dökülüyor şu an Jeff. Yani bunun farkındayım ben.
Mick is in the pits.
Aman aman.
Mick in the pits.
Jeff'e konuş dedik ama Jeff Internet Explorer gibi birazcık geç bilgi veriyorsun bana. Daha yarışın yarısındayız. Daha bir bu kadar daha ızdırap, acı çekeceğiz. Yani bu kadar acı çekmek yerine yarıştan çekilebilirim ancak olmaz. Yakışmaz, bize yakışmaz. Yani bir Pars Racing'in kurucusu olarak
We advise moving to mix 2, fuel to mix 2.
benzinimiz bitmiş. İyi ki uyardın. Jeff sağ ol gülüm, yani şunu uyardın. Teşekkür ediyorum. Benzin bittikten sonra uyardın. Şerefsiz. Sen nasıl asistansın ya? Nasıl taktik koçusun? Yazıklar olsun sana. İnsan der kardeşim yanlış moddasın. Bir düzelt. Ya zaten pilot olarak çok fazla sorunla uğraşan burada benim. Sen bana bu bilgiyi vereceksin. Diyeceksin ki kardeşim diyeceksin, benzinin kalmadı diyeceksin. Bunu söylemek bu kadar zor mu? Bu arada Latifi bir kez daha atak denedi ancak daha deminki olaydan sonra o cesareti kendisinde şu anda bulamıyor. Azıcık Macaristan pisti hakkında konuşalım. Macaristan pisti bazılarının tabiriyle bariyersiz Monaco pisti. Normalde de gerçek hayatta da izlemesi sıkıcı olan pistlerden bir tanesi. Geçiş yapmanın oldukça zor olduğu, yere basma kuvvetinin önemli olduğu bir pist.
Okay, let's see if we can catch the car ahead. The gap is 5 seconds.
Latifi bize atak denemeye çalıştı. Ancak Latifi'ye belli ki o korkuyu salmışız. Latifi o korkuyu saldığımız o kadar belli ki herif atak yapamaz oldu ya. Şimdi benim için esas mesele şu. Tur yiyecek miyiz, yemeyecek miyiz? Yani şu an birinci kim? Ya Hamilton ya Bottas. Yine klasik. Büyük ihtimalle Hamilton'dır. Şimdi tur yiyecek miyim, yemeyecek miyim? Büyük ihtimal yemeyeceğim ama şu an bu performansa da belli olmaz diyorum. Daha 6 turumuz var. Latifi bu arada bize atak yapmış. Hain Latifi. Aman aman Latifi. Aman Latifi aman.
Okay, we've lost a Position, that's us down a place.
Fark ettim, evet, Latifi de geçti bizi. Yani fark ettim bunu ben. Söylemene gerek yok.
We're starting to catch the car in front, but we need to look after the tyres. We won't be making another pit stop.
Yani bundan emin misin Jeff? Önümüzdeki aracı yakalamaya başladığımızdan emin misin güzel kardeşim? Yani çünkü adamla aramdaki saniye farkı 2'ye çıktı da. Hani ben öyle hissediyorum, öyle görüyorum. Ama sen yakalamaya başladık diyorsan vardır bir bildiğin, sonuçta o kadar okumuş etmiş adamsın. Ben bu yarışta Raikkonen'e teşekkür etmek istiyorum. Onun sayesinde 22. olarak bitirmedik. 21. olarak bitireceğiz. Hani çok ekstra bir şey olmazsa. Hani o bahsettiğim ekstra şey de hani ben bir hata yaparım yine. Kaza yaparız. Yani rakibimize geçmek değil biz. Ya bakar mısınız rakibi nereye geçiyorsun? Ufaktan ufaktan da yağmur inmeye başlıyor. Önümüzde 2 tur var. Yağmurun şiddetine bağlı birazcık.
There's three.
Yani nereye kadar dayanabiliyoruz? Şu an bizim için tam bir dayanıklılık yarışı. Bakalım. Mühendislerimiz ne kadar dayanıklı bir iş çıkarıyor. Gerçi bu güç ünitesini biz Mercedes'ten alıyoruz değil mi? O zaman Mercedes mühendisleri ne kadar iyi iş çıkarmış.
The rain is a few laps out yet, but it is coming. Be careful.
Önümüzdeki sene Mercedes'le imzalamaya devam edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Bu onun belli olacak. Bu yarışta o belli olacak. Mercedes güç ünitesi ne kadar dayanıklı? Lewis Hamilton hızlı tur atmış. Biz burada canımızla cebelleşirken adam keyif çatıyor ya. Son tura gireceğiz. Bir ızdırap doğru yarış daha bizim için bitmiş olacak.
This is your final lap, final lap of the race.
Bunun için Allah'a şükürler ediyorum. Gerçekten
There's only one lap of fuel remaining.
Türkiye yarışındaki Bottas gibi hissediyorum. Lewis Hamilton bir en hızlı turda atmış. Yarışı da birinci olarak bitirmiş. Aferin ona. Büyük ihtimal 2-3 tur daha olsa bize turda bindirirdi o. Yapardı o, yapardı o. O öyle az buz şerefsiz değil. Yapardı. Benim en büyük hatam, size söyleyeyim, bu takımı kurmak.
Pars Racing projesi rezil bir proje. Ya aslında niye öyle konuşuyorsam. Gayet de güzel, biz babalar gibi podyuma çıktık mı lan onu hatırlamıyorum bak. Bu şimdi bir aklıma gelmedi. Ama babalar gibi puanlarımızı falan aldık. Bunlar zaten formalite yarışları bizim için. Bir formalite yarışı daha bitti.
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Sonuncu olarak bitirdik. Sonuncu olarak bitirmedik. Yok. Ah. Raikkonen sağ olsun. Kimi kandırıyorsun? Sonuncu bitirdik.
There'll be smiles back at the factory after that one.
Tarihimizde de bir sonuncu olarak bitirdiğimiz bir yarış olsun.
A great race and a real team performance to take victory here in Hungary.
Ya ne yapacaksın? Olsun. Olmasın. Ne oluyor işte. Evet, yine rezil bir bölüm. Bizim için bunlar artık alışık olduğumuz şeyler. Sezonun başından beri bu tip yarışlar çıkarıyoruz. Arada sırada yükselen grafiklerimiz, güzel taktiklerimiz olsa da bizim genelimiz bu. Otomobilden maksimum verimi ben alamıyorum. Bunun farkındayım. Ama otomobilde maksimumu benim yarıştığımın bir tık üstü. Ya bunu kabul etmemiz lazım. Bu bölümün sonuna gelelim. Benimle birlikte bu ızdırabı çektiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz. Siz harbi harbi kral insanlarsınız. Hadi hoşça kalın.